Azıcık maç. Ben hiçbir şey anlamadım ki az önceki maçta.
O yüzden ranked.
Hayır, girdiğin ya şey yok bu oyunda hani. Bütün map'leri gezemiyorsun tek tek. Yani iyi.
Gezersin.
Niye gireceksin? Bot vurmaya mı gireceksin?
Yo. Karşılıklı şey açarız. 1 vs 1 açarız.
Yani mekanı işte ezberlemek gerek. Tamam, 3-4 tane haritada oynuyoruz sürekli. Bu haritaları ezberlemek lazım. Mesela ben sola bakıyorum haritayı bilmediğim için. Sağdan çıkıyor adam demek ki. Hani sağdan çıkıyor. Normalde soldan adam gelmiyor. Ama orada kapı var diye.
Alışırsın ya zamanla.
O zamana gelene kadar insan bıkıyor kanka.
Yo vallahi benim 600 küsur saatim var oyunda.
Ben senin bizden biri yokken oynamam yani ben.
Oyuna girdim de her zaman da zevkle giriyorum yani.
Kanka hani bu oyun info oyunu. Info olmadan oynanmaz.
Daha fazlaydı da bu arada o 600 küsur değil de bir ara boşladık oyunu. Boşladığımız için.
Evet. Değil mi? Bunu 5 kişi gireceksin. 5 kafadar. Gireceksin.
Refleks, hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Her tarafta çıktım bak Refleks. Şunu da düzgün ayarlayayım bir dahakine ya. Bileyim şöyle. Thorn oynayalım hadi yine.
Muzi. Mozi.
Mozzie, Valkyrie, Frost.
Muzi mi? Mozi mi? Mozi.
Mozzie.
Valkyrie.
Protect the bombs.
Camera feed up and running.
Wall reinforced.
Camera feed up.
Hi guys. Hi guys, bir çakalım bakalım, belki veren olur. Bir tanesini oraya değil yanlış yere attık ya.
Down to 10 seconds.
Şunu alayım.
Deploying welcome mat.
Bu tarafa atayım.
5 seconds to insertion.
Shell out.
Buradan gelen adam göremez onu.
Oğlum.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
It's ready.
Bomb located by Op 4.
Setting the welcome mat.
Buraya attık.
Razor shell.
Diğerini de red'e atalım.
I'm primed.
A bomb has been located by Op 4.
Placing a razor glue.
Deploying shield.
I'm ready to pop.
Burada bir de C4 var lan. C4 atmış biri.
Setting C4.
Topuk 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 topuk. Topuk. Hey, oradaymış.
Nerede?
Yukarıda yukarıda. Burada.
1 Op 4 remaining. 1 friendly operator remaining.
Burada kanki. Burada. Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Ne güzel sahneydi. Tam filmlik. <laughs>
<chuckles> Arkası dönüktü, dayanamadım.
Her sezon mesela bu sefer Thorn'a getirmişler Battle Pass'i. Başka bir şeyde başka birine mi getiriyorlar?
Evet, bir dahaki sezonda atağa gelecek bir tane karakter. Atağa geldiğinde de işte mesela diyelim ki başka bir karakter geldi. Atakta o karaktere Battle Pass getirecekler. Ondan sonraki sezon defansa şey ediyor, öyle öyle gidiyor işte.
Protect the bombs. Be advised, a bomb location has been compromised.
Reinforcing wall.
10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Razor bloom going in. Razor set. Sending out a shell.
Burası. What? Eğilerek girdi ya. Eğilerek girmesi alırdım ben. Yok ha. Düz girecek diye yaptım. White Zofia, White Zofia.
Ne tarafta?
White Stairs.
Solunda mı?
Sol tarafında kalıyor. Yok sağındaki, şimdi sağında kalıyor. Heh, oradaki yerde kalıyor aynen. İşte demek ki içeriye. Burada biri var. Alındı. Dışarıda adam.
One friendly remaining.
Lan son anda fark ettim ya.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ben niye o tarafa kaçan ki?
O araya küçük yeri açalar da bir şey olmazdı. Çünkü arkayı açmamışlar, içeri girmek için tabii bir tarafı dolandık ya.
Jäger oynayayım size hadi.
Öf.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Bombayı nasıl buldu la?
10 seconds.
Koymamışındır onları tam.
5 seconds to insertion.
Demek ki.
Bomb located by Op 4.
Welcome mat deployed. Deploying shield.
Ya Zofia bir git artık arkadaşım. Sen acaba nasıl bakıyorsun Valkyrie? Valkyrie, Valkyrie, you, bro, kekemik, site.
Shut the fuck up, nobody can understand you, nigger.
Hı.
Sus lan sen at kafası. Adamlar amına girmiş içeri, ağzını açıyorsun orada. İngilizce konuşmayı bilsem senin o ağzına güzel güzel sıçarım da. Zaten İngilizce konuşmayı bilmiyorum. Burada. Aynen dua açsın o. Burada atladı. Burada.
Op 4, last operator standing.
Burada.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Vuramayacağım işte az kalsın.
Hmm. Çok erken başlamış sıkmaya.
Neyse.
Thatcher'ın bana set geldi. Kafalık mafalık ama ben giyemiyorum onu. Niye? Gözükmüyor şey.
Diyebilirsin.
Şey veriyor kanka. Prime Gaming veriyor. Ama Twitch Prime. Ama gözükmüyor hani. Verdi gözüküyor ama şeyde yok, oyun içinde yok.
Twitch Prime şeye verdi. Frost'a verdi. Thatcher'a değil.
Thatcher'a verdi. Bendekini de Thatcher. Thatcher yazıyor. Thatcher'a kafalık kostüm bir şey işte.
Need to use your drone to locate a bomb.
Üst kat ya.
Your drone has found a bomb.
Bakayım mutfak mutfak.
Mutfak mutfak.
Yakaladı benim drone'u ya.
Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser.
Oh oh.
Oha oğlum.
Takım dağıldı anasını satayım.
Friendly, last operator standing.
Oo. Oyun takıldı ya.
Bir de siz niye erken iniyorsunuz ki? Erken giriyorsunuz ki. Bodozlama rush attınız ya.
All friendlies have been eliminated.
Ya ben dedim orada iki kişi pompalıyla bir aldı ya adam bizden. Dedim o tarafa doğru yönelirler dedim. Bir tanesi arkada beklemiş.
Bizden almadılar. Bizim adamı öldürdüler ikincisi de.
Tamam işte adam vurdular ya. Pompalı.
Bizden kimse vurmadı. Karşı takım vurdu bizim adamları.
Tamam onu diyorum işte. Karşı takım vurunca dedim o tarafa yönelirler zaten iki kişi orada devamı da gelir diye.
We need to locate a bomb.
O bir tanesi oraya pusmuş beklemiş.
Bekle kanka, yatmaz, şey yapmaz yani adam.
Yakaladı.
Your drone has found a bomb.
Jäger.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bu güzel bir haber.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured. You located a bomb. You must recover the defuser. Op 4 last operator standing.
Canı yok. Helal.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
<laughs> Bizimki C'de oturmuş.
Balans koptu. Omzum niye ağrıdı lan?
<laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Kapkan var.
Your drone has found a bomb.
Aynı yerine.
Drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Stay clear of the blast!
Bilmem gelir mi?
Clear the blast area! Deploying shock drone.
Win olmadığı sürece gelmez ya.
Activating shock drone.
C4.
Oğlum o iri yarı boynuzlar olan adam burada.
<laughs> Oryx.
<laughs> Burada burada.
Onun özelliği şey, koşuyor, çarpıyor, seni yere düşürüyor. Manyak bir şey onun şeyi. Şurada Mira var ya.
Tamam.
Hadi gösterin artık, şurada bir yerdeler ya.
Dart loaded.
Defuser is online and active.
Of çok kötü oynadım ya. Leşledim.
Friendly, last operator standing. 1 op 4 remaining. Op 4 eliminated.
Geliyor gelmekte olan. <laughs> Bir sıkıntı olmazsa gelir.
Neyle?
Şey ya, deminki oyun YouTube'a gider de.
Gider gider. Muhammed abiniz dayanamaz.
<laughs>
Sizi maçsız bırakmaz o. Bir buradan izleyip bir de oradan izlemek nasıl oluyor acaba? Ben hiç öyle